Transfer Merkez TV'ye hoş geldiniz. Özel röportaj bölümündeki konuğumuz Çağdaş Çavuş. Onunla Beşiktaş'ın yeni transferi Abdurrahman Üresin'i konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Abdullah, nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam. Benim kameram burada ama ben ekranım burada olduğu için buraya doğru bakacağım. Öncelikle bunu belirteyim. Abdurrahman Üresin'i konuşacağız hocam. Sezon başından beri aslında Abdurrahman Üresin'in transfer konusunda seninle birçok kez konuştuk. Sen Abdurrahman Üresin'le bir sezon boyunca çalıştın ve 3. Ligde şampiyonluk yaşadın. Neler söylersin?
Evet, şimdi ilk önce Abdurrahman'la ilgili şu, Abdurrahman gerçekten birincisi çok fazla devamlılığı olan bir oyuncu. Mesela son geçmiş 3-4 sezonuna bakıp bu sezonla birleştirdiğimiz zaman her seneyi full oynamış bir oyuncu ve bu oyuncu 2004 doğumlu bir oyuncu. Şimdi tabii ki bu kısas, yani karşılaştırmaları işte Süper Lig'le alt ligler arasındaki oyuncu bağlantısının nasıl birbirine etüt edilebileceği bir durumu değerlendirmiş olursak, şimdi hani Süper Lig'de de zaman geçirdiğim için, orada da yaklaşık 7-8 yıl zaman geçirdiğim için hani buradaki oyuncunun oraya entegresi veya olup olamayacağı ile ilgili olan kısımda tabii ki biraz bir deneyimimiz oluştu ve bununla da ilgili hani iyi deneyimler oluşturduğumu düşünüyorum ki Apo da bu oyunculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Şimdi geçen sene beraberdik ve geçen sene oynadığımız bütün maçların içerisinde ve oyuna başlayan bir oyuncu ve hiçbir antrenman sezonun başından sonuna kadar antrenman kaçırmayan ve antrenman temposu da hep aynı düzeyde giden bir oyuncu. Oyun içerisine geldiğimizde bence Apo sağ bek mevkisindeki oyunun gerekliliği ve yüksek parametrelerde oynayabilen bir oyuncu. Yani oyunu savunma özelliği iyi olan ve aynı zamanda da hücum oyun özelliği de iyi olan bir oyuncu. Birebir iyi oynayıp ve kenar ortaları etkili yapan bir oyuncu. Bence Apo'nun aslında sağ bek anlamında en önemli özelliklerinden bir tanesi ki ben de bunu çok seviyorum ki geçen sene ve bu senede ve bundan önceki zamanlarda ve bundan sonra da zamanlarda da kullanacağımız bek oyuncusunun iç koridoru kullanma özelliği ve buradan ceza sahası içerisine yaptıkları ortaların çok daha etkili olduğunu düşündüğümüzde Apo bu özelliği de iyi olan bir oyuncu.
Bu nedenle bence Süper Lig'de zaman geçirdikten sonra yavaş yavaş o havayı da teneffüs etmeye başladığı andan itibaren Apo oranın oyuncusu olacak diye düşünüyorum. Hatta ve hatta o kendisinin o çalışma azmi, ondan sonra gerçekten de çok güzel olan karakteri onu başka bir seviyede taşıyabilir diye düşünüyorum. Umarım yolu açık olur. Umarım gönlünden geçirdiklerinin hepsi onun için çok çok güzel olur yani.
Peki hocam şöyle. Şimdi Abdurrahman Üresin çok mütevazi bir çocuk. Bunu siz çok yakından tanıyorsunuz.
Evet.
Biz de tanıştık Abdurrahman Üresin'le. Sohbetlerimiz oldu. Bazı transfer süreçleri vardı Abdurrahman Üresin için. O konularda fikir alışverişi falan çok detaylı. Sezon başında Süper Lig'e gidecekti aslında. Biliyorsunuz Bodrum Futbol Kulübü ve Konyaspor oldukça ısrarlıydı. Yine keza devre arasında Alanyaspor, Konyaspor, Sivasspor'la ismi geçiyordu.
Evet.
Hatta Konyaspor resmi teklif de yaptı. Ama Beşiktaş'a doğru yol aldı. Şimdi bilmeyenler, belki sizi bilmeyenler olabilir. Kepezspor'la Çağdaş Çavuş 3. Lig'de müthiş bir şampiyonluk yaşadı ki çok değerli bir şampiyonluklardan birisidir o. Oyun olarak da çok değerli bir oyun vardı. Siz Abdurrahman Üresin'i set hücumlarında, geçiş hücumlarında, kontra ataklarda çok fazla kullandınız. Aslında bu şu an Beşiktaş'a doğru giderken Beşiktaş'ta da aslında çok fazla rakipler kapandığı için, Türkiye Ligi için konuşuyorum. Set hücumlarında rahatlıkla Abdurrahman Üresin'i kullanabileceklerini düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, tabii ki biraz önce de hani ben de bahsetmiştim. Sen de üzerine hani soru olarak getirdiğin şey Apo'nun oyunu ki biz oyunu geriden kuran bir oyun sistemi var ve bununla beraber gerçekten o geçişi ve ters oyunları oynanabilecek ve ters oyunlarda oyunun kapandığı noktada oyunu sete çevirebilecek oyunu oynadığımız için ve Apo da buna çok net bir şekilde ayak uyduran bir oyuncu. Yani bence ligin hangi düzeyde olduğu çok önemli olduğunu düşünmüyorum onun için. Sadece o düzeye yeterli reaksiyonu, yeterli zamanı bulunmayı sağladığı zaman onu da çok rahat oynayabilecek bir oyuncu. Yani Beşiktaş gibi büyük camiaların bu tarz oyuncuları içeride bulundurduktan sonra zaman içerisinde bunu fırsata çevirebilecek bir ortam oluşabilir diye düşünüyorum. Apo da oyunun bunu çok rahat oynayabilecek bir oyuncu. Apo'nun ekstra şöyle bir özelliği de var. Şimdi biraz önce ondan çok bahsetmedim ama fiziksel anlamda da Apo çok kaliteli bir oyuncu. Neden? Şimdi Apo'nun çok iyi bir çevikliği var sahanın içerisinde. Aynı zamanda yüksek bir dayanıklılık kapasitesi ve yüksek şiddetli koşularda, sprintlerde çok değerli işler yapabiliyor. Bu bek oyuncusu için çok önemli bir şey. Bence bunda da çok büyük bir problem yaşayacağını düşünmüyorum ki bu sene denk geldi bir maçını izleyebildim onun. Orada da üzerine koyarak giden bir yapısı var. Tabii ki bulunduğu ortam onun değerini daha çok arttıracak diye düşünüyorum. Yani hem set hücumlarında hem geçiş hücumlarında çok rahat reaksiyon gösterebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Peki hocam, Abdurrahman Üresin gerçekten çok mütevazi, çok değerli de bir çocuk. Yörük kendisi, Antalya'dan çıkmış bir kardeşimiz ve inşallah Abdurrahman Üresin'i de 2004 doğumlu bir oyuncu.
Evet.
Beşiktaş'la Süper Lig antrenmanlarında bulunduğu sürece, oraya alıştığı sürece, İstanbul'a alıştığı sürece ben Beşiktaş'ın Abdurrahman Üresin'den faydalanacağını düşünüyorum. Tabii ki o ortama alışmak kolay değil. Tekrardan söylüyorum. Antalya'da bile Abdurrahman Üresin'in çok mütevazi olduğunu söylersek İstanbul'da da bu mütevazini korursa daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum açıkçası.
Evet. O çok değerli. O çok değerli. Çünkü şimdi insanların bulunduğu ortamlara doğru bir şekilde ayak uydurması ve o ortamı daha değerli anlam hale getirebilmesi için senin de söylediğin gibi bu tür davranışları çok devam ettirmesi gereken bir durum.
<coughs>
Yani o kendi buradaki yaşantısının orada çok fazla değiştirmeden veya orada daha doğru organizasyonlarla, daha doğru hayat yaşantısıyla bunu bir seviyeye getirmesi gerekir ki onu getirdiği zaman zaten oyuncuyu başkalaştırıyor bu işler ki bunun geçmişte çok örnekleri var. Bunu dezavantaj bir şekilde yaşayıp kaybolan oyuncular çok fazla. Önemli olan bu düzeye yaklaşmak ama bence davranış olarak o seviyede olduğunu düşündüğüm için bir problem yaşayacağını düşünmüyorum.
Peki hocam, Manisa FK ile yine genç oyuncularla siz sezonun ilk yarısında Manisa FK ile bir anlaşmanız vardı. Orada istatistiksel anlamda çok fazla verilerde ön plandaydınız. Bunları neler söyle, bunları nasıl açıklarsınız?
Evet, şimdi ondan önce bir şey daha söylemek istiyorum aslında senin iznin olursa da.
Tabii. Tabii.
Şimdi gerçekten Apo gibi, yani benim Kestel'de çalıştığım zamanda veya yardımcı hoca olarak Süper Lig'de falan çalıştığımız zamanlarda da çok fazla aslında böyle insanların belki bilmediği ama piyasaya çok fazla çıkarttığımız oyuncular vardı. Yani Kestel'de çalıştığımda Furkan'ı Süper Lig'e, Pendik'e göndermiştik. Ondan sonra Erdem'i yine onu da Pendik takımına Süper Lig'e göndermiştik. Apo yine oyuncularımdan bir tanesi. Yani böyle dokunuşlarımın da olduğu çok fazla sayıda oyuncu var. Bu da beni mutlu ediyor gerçekten ve çok da sevindiriyor. Bunu da takımlarım içerisinde yapmaya devam edeceğim. Manisa FK ile ilgili başladığım noktada da belki de evet, aynen şimdi de ona dokunmak için aslında bunu söylemiştim.
Oradan da bazı oyuncuların ismi gidiyor yalnız yukarıya.
Gerçekten Manisa FK'da da böyle genç oyunculara dokunduğumu düşünüyorum. Yani belki de sonuçları çok daha farklı bir noktaya getirdiğimiz bir durum oluşmuş olsaydı o dokunuşlarımız ekstra bir farklı olacaktı ki gerçekten orada da yaklaşık 7-8 tane genç oyuncunun olması ve o genç oyunculara şans verip burada onlardan bir harman yaratarak güzel bir şeyler almaya başladığımız çok güzeldi. Umut ediyorum ki de ben özellikle teknik adamlık zamanım içerisinde böyle dokunuşlarda, böyle oyuncu kazanımlarında bulunmaya devam edeceğim ki ben performansa bakıyorum. Performans sahada birilerini ortaya çıkartıyor. Biz de onlara küçük dokunuşlara devam edeceğiz ve bunları böyle Türk futboluna, ondan sonra futbol camiasını kazandırmaya devam edeceğim. Manisa FK'ya gelince gerçekten benim için güzel ve özel olan bir yer aslında. Birincilikte teknik adam olarak başladığım, sağ olsun Mevlüt Başkan'ın verdiği destekler, ondan sonra oradaki yönetimin verdiği destekler güzel bir başlangıç oldu aslında. Oyuncu grubuyla çok güzel bir iletişim kurup ki benim 2 senedir getirdiğim oyunu burada da oynamaya başladık ve çok güzel aslında sonuçlar alarak başladık. İlk 9 haftada lig dördüncüsü olarak devam eden bir durum oluşturdu. Fakat sonrasında da senin de dediğin gibi inanılmaz oyun içerisindeki üstünlükler, gol pozisyonu, ceza sahası içerisinde topla buluşma, işte atılan şutlar, kullanılan kornerler, öne dribling ve vesaire bunun gibi birçok teknik ve taktik parametre sayabilirim. Bunun haricinde de fiziksel olarak da yüksek şiddetli koşular, ondan sonra toplamda kat edilen mesafe, sprint sayıları, sprint hızları, ondan sonra bunlarda da en son geçen merak ettiğim bir 18. haftanın bir total değerlendirmesine baktım. Hala Manisa FK üst sıralarda. Gerçekten bu hem teknikte hem fiziksel hem taktik anlamında olan işlerde. Bu benim için aslında sevindirici. Yaptığım işin doğru olduğunu gösteriyor. Sadece benim şanssızlığım skor anlamında goller bulamayıp maçları mağlubiyetle ayrıldık ve Bunun bir tek hani bende bir burukluğu oluştu. Çok iyi bir oyun, her maç çok üstün oynadığımız oyunlar olup mağlup ayrılmak beni biraz burukluk yaratmıştı ama işin büyük resmine baktığımızda kendi adıma değerlendirdiğimde yani oynadığımız oyunun da insanlar ilk önce bana şey demişlerdi. Yani bu oyun bu ligde olmaz. Bu ligin bir oyunu var. Herkes bekliyor, bekliyor, hızlı hücuma çıkıyor. Ama benim amacım fark yaratmak. Yani benim amacım futbolun içerisinde bir şeyler kazandırabilmek veya insanların o tribünlere, maçın başında, televizyonların başında izlediklerinde bir coşku, bir enerji olacak bir ortam yaratabilmek. Burada alamadım ama bir sonrakinde ben çok iyi alabileceğim veya ondan sonrakinde veya ondan sonraki takımlarımda bunu çok çok iyi yapacağımı biliyorum ve devam edeceğim. Buna ısrar edeceğim, bu oyun gücüne, bu oyunun ortaya çıkarttığına. Tabii ki de biz teknik adamlar olarak bazen oyunun bazı değişkenliklerini yaşayacağımız veya düzeltmemiz gereken veya içerisinde revize etmemiz gereken yerler var. Bunları da şu anda bile boştayken çalışıyorum. Onları da ona göre organize ederek devam edeceğim. Aslında güzel bir şey. Tabii ki de sonuna da işte kulübün satılması, yönetimin biraz bu konuda da şey olması hem de kulübün de önünü açmış olduk. Ama şimdi güzel bir şekilde tekrardan yenilenerek yeni bir yere güzel bir şekilde hazırlanıyorum. Umut ediyorum ki de güzel bir başlangıçla devamı olacağını düşünüyorum yani.
Peki hocam, Çağdaş Çavuş'un bu noktadaki parametreleri gerçekten çok yüksek teknik anlamda, analiz anlamında bunu izleyenler, takip edenler ki sosyal medyadan bu konuyla alakalı çok fazla briefing var. Çok fazla okuduk, veri okuduk. Birinci sırada olduğuna dair Çağdaş Çavuş'un dönemindeki Manisa Futbol Kulübü. Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok başarılar diliyorum size. Hem Abdurrahman Üresin'e hem size hem de Beşiktaş camiasına dolu dolu bir başarı diliyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum sana. İlk önce gerçekten Apo'ya ben de başarılar diliyorum. Şansı bol olsun. Beşiktaş camiası da bence ilerleyen süreçte çok faydalanacağı bir oyuncu kazandılar diye düşünüyorum. Çok doğru bir scouting uygulamasıyla çok güzel bir transfer olduğunu düşünüyorum. Burada olmak da benim için keyifliydi. Sana da çok teşekkür ediyorum. Sevgiler diliyorum.
Görüşmek üzere, iyi günler.
Görüşmek üzere.